Allah'ın kulu çıkıp da 7 Haziran sonrası CHP iyi bir politika izledi diyemez. Eğer vicdanı varsa.
Allah söyletti, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kul daralmayınca Hızır yetişmez demiş ecdadımız. Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bugünleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu.
Abi kadın doğru söylüyor.
Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Gidin sahilde gezin bakalım. Güneydoğu'da nerede böyle bir sahil bulabilirsiniz?
Bulamaz. Bak sen.
Herkesin inancına saygı gösteririz. Kimliği siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile. Cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edecek.
Allah Allah Allah.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. İnancıyla, kimliğiyle benim başımın üstünde yeri vardır.
Tövbe estağfurullah.
5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Saklı gizli bir şey değil.
Tabii efendim.
Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, çıkmışsın yenmiş. Yapamadı bir daha olmuyor, olmuyor, olmayacak.